Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bobby 1545'i trolleyeceğiz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi ilk olarak Bobby'nin evine kamera koymamız lazım. Ama ilk önce onun evinden çıkması lazım. Evet, ne zaman çıkacak acaba? İnşallah çıkar bir zaman. Karşılaşmayız inşallah. Tamam, şimdi başlıyoruz. İlk olarak gizli olarak şöyle mutfağa bir tane koyalım. Şuraya bir tane koyalım. Bir tane de şuradan gizli olarak şuraya koyalım. Evet, en önemli olan buraya koyalım. Tam odasının içine. Evet, buraya koyduk. Buraya da koyduk. Gizli bile bir şekilde buraya da koyalım. Buraya da. Tamam. Önemli olarak şuraya da koyalım. Şimdi yandık arkadaşlar. Daha bunları kaydedeceğiz. Evet, kaydedeceğiz. Tam kaydettim bunu da. Kaydettim, bunu da kaydettim. Bunu da kaydettim. Bunu da kaydettim. Koş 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 koş. Koş. Bunu da kaydettim. Bunu da kaydettim. Başka başka başka. Burası. Bunu da kaydettim. Şimdi son olarak kaç. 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 İnşallah baba evime girmez. Evet. Şimdi en son burayı yapacağız. Fake toprak. En güzel troll. Evet, şöyle hazırlayalım. Tamam. Artık başlayalım. Bir. Evet, çıkalım arkadaşlar. Bundan bir çıkalım. Çıkamıyoruz. Çıkamıyoruz. Evet, çıkamıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çıkamıyoruz. Çıkamıyoruz. Heh, kurtulduk. Tamam. Ama şu an heh, güzel. Şimdi arkadaşlar Bobby'yi trolleyeceğiz ve izleyeceğiz. Gel bakalım buraya Bobby. Evine girdi mi acaba Bobby? Girmiştir ya. Nerede acaba? Acaba Bobby nerede? Şimdi ilk olarak Allah Allah. Kaç. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar şunu şuraya koyun. Heh, tamam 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 tamam. Tamam bir şey yok. Merhaba Bobby. Merhaba. Baba. Arkadaşlar ne diyecektik? Ne diyecektik? Heh, aklıma geldi. Benim adım Mahmut. Benim adım Mahmut. Buraya evime bakmaya gelmiştim. Sunucularda videolarını izliyorum. Seni gördüm. Böyle bakasım geldi. Arkadaşlar inşallah geçmiştir. Tamam hadi görüşürüz Bobby. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşmeyiz inşallah. Merhaba arkadaş. Şimdi arkadaşlar beni yamulttu. Arkadaşlar. Arkadaşlar yamuldum ya. Yamuldum yamuldum. Gülme gülme. Sakın gülme. Sen bittin Bobby. Bittin sen. Bittin sen Bobby. Bittin. Oh. Oh. Sinirim bozuldu ya. Gıcık oldum. Yeter. Şimdi bittin işte sen Bobby. Bittim. Bitirdim seni. Bitirdim. Evet. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Bobby gel sana havuz yapacağım. Gel sana havuz yapayım gel. Bobby iyilikten anlamıyor musun sen? Gel havuz yapayım sana. Bobby gel. Gel Bobby gel. Bobby. Bobby gel buraya gel havuz. Gel Bobby havuz. Ne güzel havuz işte. Bobby gel havuz havuz Bobby. Bobby gel hadi havuza gir. Havuza gir hadi. Hadi Bobby havuza gir. Hadi Bobby havuza gir. O kadar havuz yaptım. Öl orada kara köpek. Öl orada kara köpek. Kaçın arkadaşlar. Ne oldu? Evet yandık. Hayır. Hayır. Bobby onu yapma lütfen Bobby. Hayır Bobby. Bobby lütfen. Bobby hayır. Hayır. Evet arkadaşlar. Bobby'yi trolleyecektim. Trollendim. Güzel bir his değil. Hiç değil hatta. Arkadaşlar trollümüz galiba iptal olacak. Kaç. Neyse artık kaçmamız lazım. Kaç.
Çabuk küçül. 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 Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Ay. Hı. Hı. 0 0 0. Enter. Küçül. Küçül küçül küçül. Küçül arkadaşlar. Kaç kaç kaçın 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 kaçın. Şimdi ilk olarak Bobby'nin televizyonunu kıracağız. Kaçın kaçın kaçın. Bobby ya şimdi Bobby yani arkadaşlar ne desem, nereye gidiyorum ben? Arkadaşlar bir şey söyleyin. Yorumlara yazın hemen. Ben nereye gidiyorum? Bobby ben evini geziyorum. Evin güzelmiş. Bayağı güzelmiş ya. Evin çok güzelmiş ha. Böyle banyolar da bayağı temiz ha. Kara köpek. Hala anlamadı. Tamam. Baba evin senin çok güzel ya. Bobby. Bir günlüğünde bir günlük evinde kalabilir miyim? Kaçın arkadaşlar, kaçın. Kaçın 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 arkadaşlar. Kaçın. Ha, Bobby trolledik. Ha, evim benim oldu. Ha Bobby, evim benim oldu. Benim oldu. Hadi gel hadi hadi. Öldür beni hadi. Lan. Lan Bobby nereye gitti? Ben burada kaldım. Neyse. Kaçalım. Aa arkadaşlar. Televizyonuna basacağım. Ha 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 ha. Evet, televizyonda bozdum. Attım şuraya. Hadi kırdım televizyonunu. Ha ha ha. Evet. Şimdi ikinci görevimiz neydi? Evet. Bobby'nin televizyonlarını bozmak. Hepsini bozacağız. Bunu da kırdık. Evet arkadaşlar. En önemli olan gizli yeri. Evet, buraya giriyoruz. Giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah Bobby bizi bulamaz. İnşallah. Evet, gir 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 gir. Evet, ne var acaba? Arkadaşlar acaba şifresi ne? 1, 2, 3, 4 1, 1, 1 1, 1, 1, 1, 1, 1. Evet arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ama arkadaşlar geri geldi. Kaçın. Geri, yok, geri gelmemiş. Arkadaşlar Bobby 1545'in evi bizim oldu. Ha, keriz.
Zort. Kaç. Arkadaşlar Bobby 1545 peşimizde galiba. Ha, evine giremeyeceğim Bobby'ye. Hayırlı olsun. Ne yapayım? Tekrar geri geldiysen. Bobby. Hayır Bobby sakın onu. Abi hayır hayır hareket edemiyorum. Baba hareket. Evet arkadaşlar. Yine yamulduk. Hareket edemiyoruz. Bobby beni çabuk düzelt. Bobby. Beni çabuk düzelt. Bobby. Tamam. Artık yandım Bobby. Yandın. Bittin Bobby. Bittin sen. Bittin. Çabuk arkadaşlar, çabuk çabuk çabuk. Ya Bobby gel ya, Allah Allah. Evet arkadaşlar. Trollü hazırlıyoruz. Trollümüz çok güzel olacak. Bobby. Bobby gelsene biraz. Sana bir şey söyleyeceğim Bobby. Bobby gel gel. Bir şey söyleyeceğim sana. Bak yine yamultmuş ya. Bobby. Bobby gel, bir şey söyleyeceğim, gel. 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 Evet arkadaşlar, trollümüze yakalanmadı. Özür dilerim, görüşürüz. Bobby, sana acil bir şey söylemem lazım. Ne biliyor musun? Para para para. Ya Bobby ne yaptım sana? Para verdim o kadar. Kötü mü yaptım? Şimdi döveceğim şimdi bak. Bak dondururum seni. Gel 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 gel. Sanki ben öyle hareketi yapamayacağım evet. Zorlandık arkadaşlar. Gel buraya kara köpek gel. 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 Adam gibi savaşacağız. Ben de yapabiliyorum el hareketini. Ben de yapabiliyorum. Arkadaşlar aslında benim yaptığım fake. Ben şakadan yapıyorum. Evet. Bittim Bobby. Kevin 1545'e dönüştüm. Ne oldu? Ne oldu? Bak Bobby bak bak. Bak. Bak Bobby.
Evet arkadaşlar, yine trollüyoruz. Bobby altına yapacak. Ne oldu Bobby? Ne oldu? Ne oldu he? Ne oldu? Yarışmaya var mısın? Var mısın yarışmaya? Var mısın? He? Bobby sen bittin. Ha, ha. İşim bitti Bobby. Gel lan buraya Bobby. Gel lan buraya. Ne oluyor lan Bobby'ye? Ölüyorum. Ölüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Allah rahmet eylesin arkadaşlar. Evet ölmedim. Başardım. Başardım. Evet hadi hadi hadi. Ne oldu? Ne oldu? Böyle kalırsın işte. Ağda zırla kudur. Kara köpek. Ana. Ha hadi gel hadi. Gelemez ki. Gelemezsin işte. Bak böyle ağlıyorsun sen, ağlıyorsun ağlıyorsun. İşte ağlıyorsun böyle babi. Böyle olacaksın işte, adam olacaksın. Adam olacağım böyle işte. Heh. Şimdi hadi. Kaç hadi hadi. Oha. Arkadaşlar ben böyle olmayacak. Ben şuradan hemen kırayım. Bak yine yamultmuş beni ya. Hain, vatan haini. Hadi arkadaşlar kaçın arkadaşlar. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk tamam. Kaçtık arkadaşlar. Kaçtık arkadaşlar. Kaçtık kaçtık kaçtık. Oo. Arkadaşlar zor olduk. Bugünlük zor olduk. Ama bitti. Artık bitti. Zor olduk arkadaşlar. Arkadaşlar yemiyor bir şey. Gel babi lava gir hadi, lav yiyorsa gir. Arkadaşlar bu lav da bu sefer fake. Hadi gelin göstereyim. Bakın arkadaşlar, lava girince lavda su. Ha ha arkadaşlar gördünüz mü? Ben sinirleniyorum Bobby'ye. Yeter artık Bobby. Neyse trole devam. Troll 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 troll. Devam trole devam.
Aha arkadaşlar kıramayacak bunu. Bakın göstereyim. Kırılmıyor arkadaşlar. Ha ha ha. Şeytani gülüşler. Ha ha ha. Babi. Ana sen dışarıda mıydın? Arkadaşlar uçuyoruz. Arkadaşlar bakın şimdi. Ne yapacağım arkadaşlar? Yükselme bitsin. Arkama. Face. Arkadaşlar altın elma. Altın elma. Altın elma. Ya abi niye yapıyorsun? Bak sen bittin. Bak Kevin'e dönüşeceğim biraz. Ötsün artık. Ben de uçuracağım seni. Uçurabilirsin. Evet arkadaşlar yandık. Ne yapacağız arkadaşlar? Ben sinirlendim. Evet arkadaşlar. Götüm kesilmiş. Uçuyorum bir şey demeden. Uçuyorum arkadaşlar düşüyoruz. Arkadaşlar düşüyoruz. Düştük. Öldük arkadaşlar. Ben sen bittim babi. TP atayım da şaşırsın biraz. Ağla zırla kudur. Kudur babi kudur. Kaçın arkadaşlar. Bunlar bize biraz zaman kazandıracak. Ya zaman kazandıramıyoruz arkadaşlar buna. Buna zaman gitmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar biz öldük galiba. Ya arkadaşlar yandık. Hayır, hayır. Aa, arkadaşlar kurtulduk. Arkadaşlar şu an ben uçmuyorum yani. Hile açtım diye saymayın. Bobby Muhittin'i beni uçurdu. İşte böyle uçuruyor. Bak yamultmuş bile hareket edemiyorum ya. Vatan haini. Evet bari şunları aşağı atayım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar oyundan attı. Oyundan attı. Bağlantımız kesildi arkadaşlar. Görüşürüz. Merhaba.